Şimdi bu görüntüleri görünce hemen hatırlayacaksınız. doksan üç yaşındaki o ev sahibinin İstanbul'da yaşanmıştı olay, dört kat kira artışı talep etmişti. Elbette içerideki kiracılar da bunu kabul etmemişti. Kiracısının oturduğu evin kapısını baltayla kırmıştı o yaşlı adam. Adli kontrolle de serbest bırakılmıştı. Gazetecilere açıklamalarda bulundu doksan üç yaşındaki Naim Akgün. Yine tehditler savurdu. Bu kez camlarını kıracağım dedi.
Kiracıları dört kat artışı kabul etmeyince baltayla kapılarına dayanan yaşlı adam yine tehditler savurdu.
Bu yedi sekiz camını kıracağım Allah verse. Canavar bunlar, canavar.
Olay geçtiğimiz günlerde İstanbul Bayrampaşa'da yaşandı. doksan üç yaşındaki Naim Akgün, evinde aylık bin iki yüz liraya kiracı olarak oturan Suriyeli aileden kirayı dört bin liraya yükseltmelerini istedi. Fahiş kira artışı kabul edilmeyince ev sahibi yaşlı adam baltayla Suriyeli ailenin kapısına dayandı. Dairenin dış kapısını baltayla kıran ev sahibi içeriye girerek etrafa zarar verdi.
yedi sekiz
Olay sonrası gözaltına alınan Naim Akgün adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken oğlu İhsan Akgün tutuklandı. Kiracılarına dehşeti yaşatan doksan üç yaşındaki yaşlı adam tehditlerini sürdürdü.
Bu yedi sekiz camını kıracağım Allah verse. Canavar bunlar, canavar. Neyle saldıralım? on kişiler içeride, on kişi.
Yaşlı adam altı aydır kira alamadığını da iddia etti.
Diyorlarmış ki dört bin lira, ya altı yedi ay para vermeden istemiyoruz. O da sizin olsun dedim. Olmadı.